Merhaba arkadaşlar. Bugün size Shiba Coin, Shiba lnu, Elon Musk'ın bahsettiği coin'i nasıl alabileceğimizi göstereceğim. Öncelikle Binance uygulamasında USDT yani Tetherus bakiyemiz olmak zorunda. Çünkü bunu aktaracağız. Hani direkt bu benim bahsettiğim borsada direkt para yatırıp alma gibi bir seçenek yok maalesef. Şimdi bu Tetherus'u Binance'a aktarma işlemini diğer videomda anlattım. Yani nasıl alınabileceğini, nasıl para aktarılabileceğini. Şimdi bununla nasıl Shiba Coin alacağımızı göstereceğim. Öncelikle Play Store'u açıyoruz. Buraya Gate yazıyoruz arkadaşlar. Gate.io diye çıkıyor zaten. Şu Gate.io programını indirip kuruyorsunuz ve ardından tüm gerekli bilgileri giriyorsunuz. Bu da aynı Binance şeklinde bir borsa tipidir ve buna girdiğiniz tüm bilgiler gene doğru olsun. Ve uygulamayı açıyoruz arkadaşlar. Uygulamayı açtığımızda karşımıza bu şekil bir arayüz çıkıyor arkadaşlar. Cüzdanlara tıklıyoruz. Burada para yatırmaya tıklıyoruz arkadaşlar. Şurada para birimi kısmına USDT yazacağım ben. Evet arkadaşlar. Şimdi orada USDT yazdık. Tetherus'a tıkladık. Ve tıkladıktan sonra şurada Chain Name kısmından Tron TRC20 ağını seçmenizi tavsiye ederim. Şurada bir kod var arkadaşlar. Bu kod bizim Tron ağının kodu. Aşağıdaki kopyala kısmına tıklayabilirsiniz. Ve şuna çok dikkat edin. Tron TRC20 ağını seçin mutlaka. Ve kopyala kısmına tıklıyoruz. Ardından Binance hesabına geçip buraya parayı aktaracağız. Binance'a geçtik arkadaşlar. USDT dedik. Buraya nasıl geçtiğimi de göstereyim. Ana sayfa bu şekilde. Cüzdana tıkladım. USDT'yi seçtim. Tetherus. Şimdi burada ne yapıyoruz? Ne yapacağız arkadaşlar? Bu parayı buradan diğer borsaya aktaracağız. Aktarmak için ise çekme kısmına tıklıyoruz. Neden çekmeye tıklıyoruz? Çünkü buradaki parayı diğer tarafa çekiyoruz. Şimdi arkadaşlar orada kopyaladığımız kod adresi oluyor. TRC20'yi seçmiştik. Şundan lütfen adresi buraya yapıştırın kısmına yapıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar adresi yapıştırdığında otomatikman TRC20 çıktı A. Ama siz gene de oraya tıklayıp kontrol etmeyi unutmayın. TRC20 olması şart. Çünkü burası mesela ki BTC olursa, karşı taraf TRC olursa paranız kaybolur. Paranız çöpe gider. Bu kısım çok önemli. Şimdi ben burada TRC20'yi seçtim. Ve aşağıda kullanılabilir değer gireceğim.
Şimdi burada benim elimdeki tüm Tether'leri göndermek istiyorum. Direkt max kısmına tıkladım ve otomatikman bakiyemdeki tüm parayı seçti. Ve onu çekme kısmına tıkladığımda otomatikman Gate.io'ya bu parayı aktaracak. Evet arkadaşlar, yaklaşık olarak 2-3 dakika civarı ne bekledim ve para aktarıldı. Tabii önce Binance'a bildirim geliyor, yani para gönderildi diye. Onun ardından 2-3 dakika civarı ortalama bir sürede geldi. Para gördüğünüz gibi geldi hesabıma. Alım satıma tıklıyorum burada. <clears throat> Aşağıda alım satım kısmına tıkladıktan sonra şuradan arama kısmına SHIB yazdığınızda direkt çıkıyor. SHIB USDT. Bu Shiba Coin. Şimdi burada ne yapacağım? Burada öncelikle alacağım fiyatı giriyorum. Örnek olarak şu an 0.4 tane 0 var burada. Ben buraya girdiğiniz değerleri kontrol ederek girin kesinlikle. 145 145'ten emir vermek istiyorum ben. Hatta 144.95 oldu. 144.95 de yapabiliriz, sıkıntı yok. Ardından aşağıda %100 mesela örnek olarak %100 fiyatla bu kadarını alabiliyormuş. Ben 16.71 yapacağım. Şimdi gördüğünüz üzere 144.95'ten bu kadarlık Shiba 1 milyon 152 bin tane Shiba alabiliyoruz. Tabii fiyat daha da düştü. 144.15 yapacağım mesela. Al dediğim zaman habire düşüyor. Neyse 144 yapalım o zaman. 143.50 yapalım. Çok düştü. Her neyse işte arkadaşlar, burada almak istediğiniz değeri giriyorsunuz. Ve burada al emri vereceğim. 100, 140, hatta ben 140'tan almak istiyorum. 140 diyeceğim. Al emrini verdiğimde alımı onayla. 4 tane 0 ve 140 doğru. Burada fon şifresi var tabii ki. Kendi fon şifrenizi giriyorsunuz. Fon şifresi Gate.io'ya özel bir şifredir. Hani her alım satımda o şifreyi girerek alım ve satım yapabiliyorsunuz. Şu an Shiba Coin 4 tane 0 ve 14'e düştüğünde otomatikmen alacak. Öyle bir emir verdim arkadaşlar. Gördüğünüz üzere.
Aynı şekilde satmak için mesela ki örnek ben Shiba'larımı satmak istiyorum. Satış fiyatını diyelim ki ben 1 dolar seçtim. %100 mesela bende şu an 524 bin tane var diyelim. Satmak istesem şu kadarı para ediyor. Sat dersem de 1 dolara gelince otomatikman satacaktır. Bu kadar basit arkadaşlar. Aynı şekilde Paribu olsun, BTC Türk olsun. Hani hangi kripto para uygulamasını kullanıyorsanız ondan da bu şekil aktarabilirsiniz. Mantık basit. O paraya tıklıyorsunuz, o coin'e. Buraya parayı çekeceksiniz ya. Buraya çekmeye tıklıyorsunuz. Pardon yani yatırmaya tıklıyorsunuz. Örnek mesela Binance'tan mı çekiyorsunuz? Oradaki çekme kısmına tıklayıp oradaki ağlar aynı olacak şekilde ve buradaki adresini yapıştırdıktan sonra gönderiyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Farklı bir isteğiniz, talebiniz olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Sağlıcakla kalın.